Arkadaşlarım beni uyarıyor. Ee, Ankaragücü Başkanı Fatih Mert e, bir cevap hakkı doğdu. E, dolayısıyla o da o hakkını kullanmak istemiş.
Bağlansın.
Telefon attığımızda.
Tabii tabii.
Sayın Başkan, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar Fatih Bey. E, buyurun lütfen. Az önce e, Erman Toroğlu e, sizi biraz eleştirdi. Sanıyorum ondan dolayı cevap hakkı kullanmak istediniz siz de.
Şimdi e, ben dinlediğim kısımla ilgili bir cevaplar vermek istiyorum. Birincisi Mehmet Yılmaz'a cevap vermek istiyorum. Kendisi de zamanında Ankaragücü'nde oynadı. Kendisinin oynadığı dönemde ben Ankaragücü'nde yöneticiydim. Ee, dışarıdan e, söylemek kolay ama biraz Ankaragücü'nü takip etseydi bu konuştuklarını konuşmazdı diye düşünüyorum Mehmet Yılmaz. Ankaragücü transfer yasağını çözmek için e, kırk milyon lira para harcamak zorunda kaldı. Biz bir yıllık bir yönetimiz. Bizden önceki yönetimin bugüne kadar olan e, geçmişten gelen transferle ilgili FIFA'da dosyalarıyla uğraşıyoruz. Bizim bir belli bir limitimiz var. seksen milyon liranın kırk milyon lirasını e, FIFA'daki dosyalara verdik. kırk milyon lirayla da on üç tane futbolcu transfer ettik biz. Bunu e, bilmenizi isterim. Yani bu işler öyle dışarıdan göründüğü gibi değil Mehmet Bey ma- maalesef.
Ben bir konuşabilir miyim?
E, Levent Bey'e e, şunu söylemek istiyorum.
Bir söz hakkı.
Tyler Boyd dedi, eski futbolcular dedi. Eski futbolcularını niye almadılar dedi. E, herhalde takip edemedi. Tyler Boyd'u e, satlığa, kiralığa çıkarmadı Beşiktaş kulübü. Transfer bittikten sonra askıya aldılar Tyler Boyd'un pozisyonunu. Ee, Erman Hocama da e, Ankara güçlü. Biz Ankara güçlüyüz. Kendisine de e, Ankaragücü camiasında e, hürmet edilir. Ben Erman Hoca'nın söyleyip de e, farklı söylediğim hangi konu var ben onu anlamıyorum. Bir kere kendisiyle telefonla konuştuk. O zaman liglerle ilgili durumlar vardı. Ben Ali Koç Bey'i bayramda telefonda konuştuğumuzu, onların da bana E, ligden düşmeme yönünde bir oylama bir şey olursa onların da bunu destekleyeceğini söylediler. Ben bunu defalarca da zaten basında söyledim. Yani ekstra bir şey konuşmadık.
Evet, ben de bunu söyledim zaten.
Tamam, ben farklı bir şey söylemiyorum. Ali Bey, e, Ahmet Nur Çebi Bey, o zaman onunla da telefonda konuştum. O da söyledi. Dedi ki biz de dedi sağlık e, sağlık kurulunun kararından sonra bir açıklama yapmak istiyoruz dedi. O günün şartlarında bunlar konuşuldu. Biz farklı bir şey konuşmadık. Siz şimdi şöyle...
E tamam, ben de bunu söyledim. Neyin yalanlaması onu anlayamadım. Yani sonra bir yalanlama falan çıktı sizin ağzınızdan da onu anlayamadım.
Hayır, hayır, hayır. Ben hiç, ben bu konuyla ilgili hiçbir yerde...
Hatta ben size şunu söyledim. Hatta telefonda ben size şunu söyledim. Dedim ki İstanbul'daki büyük takımlara fazla güvenmeyin dedim. Doğru mu?
Doğru.
Hatırlarsın değil mi? Ben size söyledim.
Hatırlıyorum.
Biz Ankara güçlüyüz. Öyle İstanbul'un büyük takımlarına fazla güvenmeyin. Alırlar, hallederler, sonra sırtlarını dönerler dedim. Hatta konuşmada. Şimdi de bunu ilk defa söylüyorum.
Doğru. Doğrudur, doğrudur ama bizim yani sizin söylediğinizden farklı. Yani biz o gün ne konuştuysak <clears throat> Ali Bey'le konuştuğumuzu da ben söyledim.
O zaman neyin yalanlaması? Onu anlayamadım ben. Yani Erman Toroğlu'nu yalanladı. İşte Ali Koç olayında yalanladı gibi bir şey çıktı gazetelerde.
Bilmiyorum onda, onu bilmiyorum ben.
Ha.
Demek ki Sayın Başkan öyle bir şey söylememiş. Yani öyle bir ifadesi yok Sayın Başkan'ın.
Bir de bir de e, takımımız, lütfen şuna üzülürüm. Takımımız yerlerde sürünmüyor. Bugün buraya e, dokuz futbolcudan eksik geldik. Pinto bu takımın ilk on bir oyuncusu.
Söyledik.
Kitsiou bu takımın ilk on bir oyuncusu. Alper Potuk bu takımın ilk on bir...
Söyledik onları Fatih Bey.
Ha, yani lütfen biraz e, insaf. Mustafa Başkan şunu söyledi bana. Mustafa Cengiz Başkan, taş gibi bir takım olmuştunuz dedi. Bir tane hava topu vermediniz bize dedi. Yani biz çok kötü değiliz. Ankaragücü olarak kötü günler nasip ederse iyi bir takımız biz. İyi olacağız.
Başkanım ben bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim.
Mehmet Mehmet Yılmaz bir şey
Buyur Mehmet Bey.
Ben konuşmamda başkanım şöyle bir şey söyledim.
ekleyecek.
Ben dedim ki finansal anlamda sıkıntıları var. Ankaragücü'nü biliyorum dedim. Kadro yapılanmasını yanlış yaptı dedim. Bu benim kendi fikri, şahsi görüşümdür. Onun dışında ben Ankaragücü'nde futbol oynadım. Ekmeğini yemişimdir. E, hayatta hiçbir kulübe saygısızlık yapmadım. Hayatımın hiçbir e, hocalık döneminde de, oyunculuk döneminde hiçbir birçok kulüpte oynadım. Ben burada konuşmalarımı söylerken finansal anlamda sıkıntıları var dedim. Sadece kadro yapıl yapılanmasını yanlış gördüğüm için. Kendi yorumumdur. Ben onu değerlendiririm. Yoksa asla Ankaragücü Kulübü'nden benim öyle bir e, şeye girme durum hiçbir zaman olmaz. Hiçbir kulüpten de olmamıştır. Sadece onu söyleyeyim ben size.
Biz de onu istemeyiz. Biz e, siz Ankaragücü'nde oynadığınız dönemde de beyefendi, e, burada işini yapan bir futbolcuydunuz.
Benim yani ekmek yediğim kulüp başkanım, onun için yani sen senin söylediğin gibi
E, aynen, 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 aynen. Ben de onu anlatıyorum. Diyorum ki kırk milyon lira bütçeyle on üç tane futbolcu almak zorundasınız. Bir sürü bölüm mevkilerde eksikler var. Bir sürü futbolcunun e, sözleşmesi bitti.
biliyorum.
Bugün bir tek Papis Cisse'yi almak istedik. bir milyon üç yüz bin euro istedi. Düşünün.
Ya başkanım
Bugün Papis Cisse'yi alsaydık bütçenin e, dörtte bir buçuğunu kullanmak zorundaydık.
ha, ben sadece şu siz, sizin zor durumda olduğunuzu biliyorum. Sezon başı göreve gelirken de zor olduğunuzu biliyorum ama şöyle bir nokta var. Ben sadece kendi fikrimi söyledim. Burada sadece kadro yapılanmasıyla alakalı durumu söyledim ben. Finansal anlamda da dedim zaten. Finansal anlamda sıkıntıları olduğunu Ankara Kulübü, Ankaragücü Kulübü'nün herkes biliyor zaten. Yıllardan beri bu sıkıntı var. Ben sadece bunu söyleyeyim. Bu kulüpte ben futbol oynadım. Ekmek yedim. E, yanlış anlaşılma olmasın buradan. Sadece öyle
Peki.
Sayın Başkan, bir de ben
söyleyeyim ben.
Yani şurada
söyleyeyim. Ben ben Boyd'la ilgili şunu söyledim. Yani Boyd Beşiktaş'tan ayrıldı.
E, devre dışı bıraktılar. Şey, e, anlatamadım ya.
Ama öncesinde hani
Bu görüşmeler olabilir. Bir şey söylüyorum.
ha o sürecin önce ama oynatıyordu Sergen Yalçın onu.
Boyd da gidebilirdi o süreç öncesinde. E tamam da yani giderse diye örnek veriyorum ben.
Ee,
Hı hı.
Bazı oyuncularla bu görüşmeler yapılabilir diye söyledim ben.
Levent, Levent Bey ona da ona da cevap vereyim. Levent Bey ona da cevap vereyim. Ee, Sergen Yalçın'la e, arkadaşlarımız görüştü. Bizim kaptan Sedat e, şimdi bizde biraz bu işlerde yardımcı da oluyor bize. O görüştü. Ben de Sergen Hoca ile görüştüm. Bize önerdiği futbolcuların arasında hiçbir zaman için boyut olmadı. Başka futbolcular söyledi. Onu söylemek istemiyorum. Bugün burada sizin aracılığınızla bir şey daha söyleyeyim. Deniz Türüncü istedik. Ali Koç Bey ile ben görüştüm. Sonra Emre ile Sedat görüştü. Daha sonra Emre Belözoğlu ile ben de görüştüm. Deniz'in takımda kalmak istediğini söyledi. Son gün son dakika Başakşehir'e gitti.
Anladım. Ee, peki Fatih Bey, teşekkür ediyoruz size.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ee, siz sağ olun, sağ olun.
Herkese selam.
Yani o da açık yüreklilikle şeyi de söylüyor. Ben öyle bir şey söylemedim diyor hani Ali Koç konuşmasıyla ilgili.
Biri yazmıştır Erbaş.
Demek ki orada bir basında öyle bir şey, ifade şey çıktı. Yoksa ben onu her yerde söylüyorum dedi Fatih Bey.
Ya, yalnız başkan yine Galatasaray'da
Bir iki gazetede öyle okudum demek ki abi. O zaman gazeteci yalan yazıyor abi.
Tabii. Öyle bir sıkıntı.
Ya inanılır gibi değil ya.
Çünkü ben o zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum diyor Fatih Bey.
itiraf etti hocam.
Evet.
Söyledim,
E sizi doğruladı
O
söylüyorum diyor.
yani.
Tamam.
zaman gazeteci yalan abi sözü. Yani
Yalan
Sizi doğruladı.
ben de onu şaşırdım.
yalanmayan o zaman.
Doğru doğru.
Ya inanamıyorum ya.
Doğru.
Ee, bu arada enteresan iki tane bilgi de verdi.
Erman Toroğlu'nu yalanladı diye bak.
Deniz Türüç'ü mü?
Ee,
Ankaragücü Başkanı Erman Toroğlu yalanladı diye okudum.
İnşallah başkan
Erman abi bu arada iki tane haber verdi başkan da.
Okudum.
Bir tanesi e, Boyd'u istemişler, konuşmuşlar.
Deniz Türüç.
Önerdikleri oyuncuların arasında önerdiği isimleri tabii şu anda oynuyorlar büyük ihtimalle. Onu söylemiyor ama Boyd yoktu diyor içlerinde. Çünkü Sergen Hoca oynatıyordu Boyd'u, oynatmayı düşünüyordu.
Abi boyutu hala da Sergen anladığım kadarıyla hala da düşünüyor.
Ljajic Boyd. Tabii tabii.
Anladığım kadarıyla.
Evet.
O Ljajic'i söylemişti.
Ocak'ta falan hala düşünüyor gibi geliyor bana.
Ljajic'i söylemişti.
Evet evet.
Doğru.
Dondurdular onu çünkü.
Bir de Deniz Türüç'ü istedik. Gitmek istemiyor demişler. Ee, demek ki Başakşehir'e gitmeyi istedi. İstanbul'dan ayrılmak istememiş olabilir.
Şampiyonlar Ligi.
Son şampiyon. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Ankaragücü'ne gitmeyi tercih etmedi.
o istememiş zaten canım ya. Ben onun hikayesi mi Deniz Deniz
Onu da yazalım. Ee, o iki bilgiyi de yazalım arkadaşlar.
esas
Hem Deniz Türüç hem Boyd'u.
Ankara Gücü zamansız başkanı bağlansız zamansız.
İyi haber verdik bize <laughs> şu anda.
inşallah Galatasaray'da kriz
Abi.
Ee, Fatih Başkan'dan iyi haberler aldık.
yaratmaz yalnız ha. Galatasaray'da kriz yaratmak. Bak ne demiş Mustafa Cengiz?
Şimdi
Bir tane hava topu vermediniz bize demiş. <laughs> Yani bu da şimdi sıkıntı olacak.
bir dua haber verdi.
Bir de o var, doğru.
Yani.
Şimdi bu işler neler oluyor biliyor musun hoca? Bak. Şimdi biz burada konuştuk ya.
Evet.
Şimdi dediler ki işte Erman'la sen salladılar. Başkana bile bak.
Ben bunu ilk bu basın basın olayında yedim bir iki sefer. Sonra bir dakika abi. Bana diyorlar ki işte Ender sana şunları söyledi. Ne dedi? Bunları bunları dedi. Bir dakika abi. Bir dakika abi.
Allah dedim mi? Tamam.
Ben buluyorum Ender'in kasetini veya yazısı varsa yazısını buluyorum.
Evet.
Okuyorum veya dinliyorum. Ondan sonra cevap veriyorum. Ama birisi bana söyleyince bu sefer bir iteliyorsun. Abi saçma sapan bir şey çıkıyor arkasından.
Hocam ben sana yalan söylemem biliyorsun. Ne zaman telefon açsam her şey doğrudur bende.
Evet.
Hiç biliyorsun.
Tamam.
Ama ilk ağızdan önemli, bizim kulakları çınlasın. Genel müdürümüzün o lafı vardır Abdülhalik Bey'in. Ne duydun mu? Önce gidip kontrol edeceksin. Bir nefes alacaksın.
Aynen.
İlk ağızdan kontrol edeceksin.
Evet.
Yani bakıyorsun çünkü sana yani diyorlar ki bunu dedi. Lan dinliyorum, alakası yok abi bana söyledikleriyle. Bir de vücut dili olan bir olay var yani, vücut dili var.
Ya.
Veya sana bunu yazdı. E gönderin bakayım ne yazdı. Ya hemen cevap verdiğin zaman bu sefer taca çıkıyorsun.
Evet.
Yok, ba- başkanın bağlanması bence iyi oldu.
Evet evet. Med- tabii ki
Çok
Bence iyi oldu yani.
canım.
da güzel
Yani güzel de
Çünkü
konuştu başkan.
haber verdi sağ
başkan da yani
Bir şey demem.
olsun.
Nitekim bizde ben ben önerimde haksız değilmişim ki, istemiş boydu.
ya kendi yani
Vermemiş.
Öncesinde konuşmuşlar evet.
E tamam yani biz de öğrendik, onu öğrendik hocam.
kendi görüşümüzü belirttik. İyi oldu yani Sayın Başkan'ın arayıp
Değil mi hocam yani bir şey demedik ya.
Bu arada o
söylemesi.